Ben şimdi mesela Cengiz abi dedi yani bir şey yapalım mı yani tipe, dedim ki abi yani nasıl istiyorsan bir şey yapalım mı? Benim vallahi, vallahi dedim yok, o, o getirdi bu fikri.
Peki babandan öyle bir esinlenme oldu mu? Babanın saçlarından.
Ben getirdim.
Ha.
O getirdi ama getirdiği <laughs> fikir bizim evde yankı uyandırdı. Çünkü bu benim babamın saçı abi.
Evet.
Ya var ya, yemin ediyorum çok tatlı bir fikir oldu bu ya. Evlenmemiş işte abi.
Tabii tabii. Saçına vermiş. Saçına vermiş hep be.
Anne! Ne annesi ya? Gösterdim, dedi ki galiba ben keseceğim dedi. Hani kötü adamın kötü adamın saçı var. Onun öyle huyları var. Bir keresinde Almanya seyahat yaptılar. Bir iki bıyığı olan insanla kötü oldu diye bıyığını kesiyor. Bir yere gidiyor mesela, atıyorum böyle bir keçi sakal bırakıyor. Öyle bir adam görüyor, çok hoşlanmadı, kesiyor, değiştiriyor. Şimdi saçtan dolayı bu adam hani filmde işte bana kendi yani oğlunun oynadığı karaktere kötülük yapıyor diyerekten.
Gönderme mi yapıyordu? Gönderme. Yok, hiç öyle bir şey yok vallahi. Özür diliyoruz abi buradan. Vallahi yani. Benim tamamen benim
Can baba nasıl hemen sakalları kesti.
Evet.
bilmemezliğimden kaynaklandı her şey.
O tanınmamak.
Ya adamı adamı mesela şeye taşıyor. Yani mesela genç kalma çabasına taşıyor.
Tabii.
Birazcık seksenlerde seksenlere götürüyor falan.
Evet.
Olmamışlığa
Tabii tabii.
Evet,
götürüyor yani.
Peki
evet.
Tabii.
Ahben'in Peru,
Orada saç bu neye var?
Tabii.
Ozan'ın Peru. Aa, onlar nedir?
Bir de per...
Binlerce peruk var bu filmde.
binlerce peruk var. Tak peruğu Boğaç ol, tak peruğu Murat ol.
Biz aslında bir tane sahne yazmıştık. Ahben'in hani sen de söylüyorsun ya, ah ben alırım peruğu kafandan diye.
Ha? Kurtuluş. Hı. Alırım Peru kafandan.
Biz şimdi aslında bir tane sahne yapacaktık ki hani onun da peruğunu çıkardığını.
Kurtuluştur o.
Ben o, o şeyi, detayı çok seviyorum. Şeyin e, gölge, abi gölge oyununda ya bu filmde bir kere ben itiraf edeyim.
Biz her filmde yaklaşık bir detay peruk çıkartıyoruz.
İtirafa gerek yok. Bunu bilen biliyor da burada da kayda girsin diye söylüyorum. Yavuz abinin birkaç tane filmi bu filmin yani hem hikayesinde hem yapımında hem ruhunda hep etkili oldu. Gölge oyunu, aşk filmlerinin unutulmaz yönetmeni, Eşkıya.
Başka filmlerin unutulmaz.
Eşkıya tabii daha belirgin yani iyice göstere göstere olduğu için. Ama diğerleri kökte bir yerde hep böyle etkili oluyor.
Kolay gelsin.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Gel o mübarek elini öpe.
Ah yaşa be. Bu filmi çekmemizin sebebi iki insan aramızda. Evet.
Hocam.
Hocam. Ah ben senaryosunu överken yanında da bir tane şeyi var, destekçisi. Bir kelimeyi çıkaramazsın, tuğla gibi yıkılır diyor. Tam da onların hatırası.
Dokundurtmam diyor. Özkan abi de diyor ki dokundur lan dokundur. Ne var?
Yaşa Fenerbahçe.
Basacağım abi, basacağım.
Kurtuluş.
Çok güzel. Elinize sağlık valla.
Sağ olun.
Efendim, bu bizi bayağı götürür diyorlar.
Dur daha ben başlamadım ya.
Ustalarımıza bir alkış. Bravo.
Mesela e, Gölge oyununda Şener abinin oynadığı komedyen Abidin'in mesela peruğu vardır. Ama çıkmaz çıkmaz hep eğretidir, bir yerde çıkar. Hani bir yerde kenarda görürüz onu falan gibi. Ah ben de hani görecektik bunu ama denk gelmedi.
Cengiz Bey'i çekime alabilir miyiz efendim?
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Öyle mi? Aa.
Cengiz abi çalış.
İşte bir sanatçının daha <laughs> sonuna geldik.
Böyle. Bugün, bugün bitiyor mu Cengiz?
Sallaya sallaya gideyim ben de. Yok abi. Son gün son saate kadar varım galiba. Sonlara
Evet.
Ha.
doğru ben çıkış yaptım.
Michael Caine baba.
Aa.
Çıkmadan ben Cengiz hocama çok teşekkür ediyorum ve
Evet baba.
Ben teşekkür ederim efendim.
inşallah bu en kötü filmimiz beraber böyle olsun.
Biz de seni
Aynen vallahi yok.
Eline sağlık abi.
Ben, ben de ben de aynen yani bu ekibin böylesine bir A takımının parçası olmaktan büyük gurur
tanıdığımıza çok memnun olduk Cengiz baba. İnşallah beraber çalışırız.
Estağfurullah.
duydum vallahi.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok duygulanmaya başladık böyle. Bitiyor bitiyor diyor.
Neyse sen gittikten sonra da kayıt takacak.
Hadi. Hadi.
Hemen başlayalım arkasını.
Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin hocam. Eyvallah.
İyi çekimler.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok da iyi oynamadım. Ya babacığım şimdi
Abi şimdi o işler
Yapmayın,
yani affedersin
yalan dolan.
yapmayın, yapmayın.
ama kusura bakma.
Ya bırak, saç takınca oluyor mu o iş?
Evet.
Ha onu diyeceğim.
Abi.
Yapmayın.
Özkan
Hemen
Yani şimdi o oyun...
abi oynasaydı da gör nasıl oynadı.
arkadan yapmayın.
Abi oyuncu gelir neyse oynar. Ben saç takayım mı falan da affedersin ama yani.
Yok abi. Yemezler abi.
Yok, ben bunu kabul etmiyorum.
Dekor kostüm oynamaz, oyuncu oynar.
O zaman ben de lens takayım.
Kabul etmiyorum bu konuşmayı.
Olmaz. Ben de bıyık bırakayım ince bir şey.
Bu konuşmayı kabul etmiyorum. Ha.
Olur mu abi?
<laughs>
Cengiz abi ne oldu? İptal mi oldu?
Ne oldu lan?
Geri gelir mi diye korktum ben.
Yani velhasıl güzel bir çalışma yaptık baba şimdi. Doğruya doğru.
Vallahi ne...
Tabii.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Güzel. Ellerine sağlık bu arada.
Yani estağfurullah.
Yani baba çok önemli ve senin
Tabii.
Ha bir, bir konu, bir konu, bir konu evet.
yönetmenlik durumun da bak şimdi yönetmenlik patladı.
Evet ben ilk defa
Aa, tabii.
yönetmenlik deyince oradan bana bir kola verdi.
Bak
Biz bir şey içebiliyor muyuz?
şimdi bir yönetmenlik.
İçiyoruz da işte reklama girer diye korkuyorum.
Peki zor oldu mu? Ben de sana sorayım.
Yani önceden hani ya şöyle bir filmin ortaya çıkmasını istiyorum diye bir fikir oluyor ya. O ve o fikri aslında her evresinde paylaşıyorsun.
Hı.
Sizlerle oturup konuşuyoruz. Sanat yönetmeni veya da sanat grubunla konuşuyorsun. E, kostümle konuşuyorsun. Dolayısıyla bir bir dünya oluşuyor öyle. Siz de görüyorsunuz. Geliyoruz buraya, bakıyoruz. Nerede e, atıyorum tırnak içinde eğer bir sohbetse nerede yaparlar sohbeti? Şurada. Kamera o sırada nerede olur? Burada. E, gibi öyle planlıyoruz, yapıyoruz.
Ver ulan ceketi. Vermiyorum. Bak vururum. Vur ulan vur. Bir sinemacı bir sinemacıya vurmuş olur. Attım ulan seni filmden.
Buralara gitmeyelim işte.
Ha.
Çünkü kapattıktan sonra şu, evet aynen çok bekleme olacak.
Çok bekleme olacak.
Vur ulan vur. Ulan bu dükkandan bir çivi alamazsın çivi. Hadi be.
Tamam.
Böyle bitirelim.
Tamam.
Ben aşağı uçuyorum o ciddiyete. Yani gelip böyle evet. Nerede abi? Burada duruyoruz. Sen şöyle duruyorsun abi. Ama demin bir, bir an önce <laughs> falan vardı. Ne oldu o? Tak.
O bitti.
Evet. Yani o...
Valla bazı geyikler vardı ya. E, hani kolektif bir iş bu. Ne anlama geliyor kolektif iş? Abi bizim e, ekipte insanlar hani e, ilgili ya öyküyle. Oyuncuyla ilgili, senin nasıl göründüğünle ilgili.
Evet.
Ben bunu çok şey buldum yani. Çok yardım, yardımcı.
Katılımcı.
Aynen
O biraz
Katılımcı.
öyle.
senden kaynaklanıyor. Yani çektiğimiz bütün filmlerde herkes işin içinde sadece işte şaryodan sorumlu değil.
Evet. Evet.
Herkes işin içine dahil hissediyor kendini.
Ding dong.
Babam geldi, babam geldi.
Ya, ya. Hayır.
Daha iyi bir oyuncuyu hak edene kadar bununla idare edecek.
Allah Allah. Geldim abi.
O kadar iyi biliyordum ki. Açıyordu, kimse yok oğlum. Biliyordum lan. Biri yap, bir şey yapacak diye ben de mecbur bir şey yapıyorum. Dedim size. Kısır döngü bu. Bitmez işte bu.
Evet arkadaşlar, bir şey yapmayacağız. Söz mü?
Söz.
Tamam.
Tek başına söz ver.
Kimsin sen?
Çaylar!
Muhittin abi hoş geldin.
Çaylar diye geldi.
<laughs> Ben bunu bir yerden hatırlıyorum.
Muhittin abi.
Muhittin abi hoş geldin.
Hoş geldin.
Nasılsın Muhittin abi?
Gel buyur abi. Tam da tam da konuştuğumuz konu üzerine geldi. Özkan abim dedi ki, Cem'cim ilk defa bir film yönetmenliği yükünün altına girdin.
Zaman abi.
Nasıl gidiyor dedi. Biz dedi memnunuz dedi. Ama dedi memnun olmayan oyuncu abilerimiz de olabilir dedi. Sen geldin o sırada.
Çünkü karavanların orada konuş, konuşuluyormuş ve sen bunu dillendiriyormuşsun Muhittin abi. Yani ben bu filmde kendimi gösteremedim. İşte rolüm çok uzun değildi.
Benim önüm kapandı.
Laflarım şey,
Uzun mu?
Benim önümü kapattılar, kestiler.
O kadar da uzun boylu değil diyor yani.
Siz yalnızca insan kullanmayı bilirsiniz. Hayallerini yıkacağınız, sonra da bir kullanılmış mendil gibi bir köşeye atacağınız başka birini bulun.
Ses nereden geliyor ya?
Şöhret denilen bu... Allah!
Oynamıyorum.
Aa, ne oldu? Sana ne oldu oğlum?
Abi beni dağıtıyor yani. Ben şimdi bir trak laf söyledim orada. Aptır oldu ya.
Tamam iyice dağıtmıyorum ya.
Başarılar diliyorum Muhittin abi.
Ben inanıyorum olacak.
Bundan sonrasını ben konuşurum.
Aa, sesi dublajmış.
Başka laf yoksa çıkıyorum abi.
Sen çık.
Başka laf çok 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 peki olur mu?
Muhittin abimiz nazar boncuğumuzdur sevgili izleyenler.
Olmazsa olmaz.
Filmimizde olmazsa olmaz.
Sağ ol.
Uğurdur.
Öyle mi?
Her geçen günde, her filmde de daha da devleşen bir oyunculuğu oluyor ve olgunlaşıyor ve bize çok şey öğretiyor Muhittin abi.
Ben bir şey müsaadenizle Muhittin abime bir şey sormak istiyorum. Hayalinde, şimdi nasıl olsa ayıptır söyle, ben kendim için de söylemiyorum. Abilerim de katılarak, katarak söylüyorum. Kalem elimizde. Bu filmde ee, Hangi karakteri oynamak, oynamak isterdin?
hangi karakter? isterdin?
Mesela yönetmen ah ben, Ejder abi.
Zeki. Onu çünkü aramızda konuştuk sen gelmeden de. Herkes bir şey, bir favori bir şeyini söyledi.
Vallahi herhalde Semih'ten yukarıya çıkamazdım.
Niye?
Çünkü becerebileceğim tek şey o.
Yok canım ya.
E öyle ama.
Mütevazılık yapıyorsun.
Öyle ama.
Oyunculuk yapıyorsun Muhittin abi, yapma.
Mütevazı. Ay, Gönlün, gönlünde yatanı söyle canım.
Hayır.
Ha yapamazsın ama yapmak isteseydin ne yapardın?
Abi lütfen gönlünde yatanı söyle.
Tamam madem öyle.
Şimdi tevazudan değil
Suat olabilir. Bak mesela Suat olabilir.
Ah ben
olabilir. Zeki olabilir.
Zeki olabilir.
Ejder abi olabilir. Benimki olmaz, ben gencim. Ama yani yapabilseydim madem öyle.
Olmaz ama Suat olabilirdi ama beceremeyeceğime de eminim.
Amma da herkes Suat hastaymış ya.
Ben de söyleyeyim samimi. Ah beni oynarım. Bak iddialı konuşmuyorum ama. Oynamak isterim. Ejder'i de oynamak isterim. Zeki'yi de oynamak isterim. Boğaç'ı da oynamak isterim. Bir kızları hadi hadi oynamayayım.
Sen neymişsin be abi?
Yani Abi isterim.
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 İsterim ha.
Güzel roller. abi.
Hepsi güzel
Güzel.
Ama bak istemesinin sebebi ne biliyor musun? Roller tip değil, karakter çünkü. Anlatabiliyor muyum? Yani filmdeki en küçük rol bile ya bu da öyle bir tip diye demiyorsun. Hep içi dolu. Yani oynayabilene mis gibi rol.
Nereye? Ha, Tamam.
Hepimizi. Muhittin Bey.
Muhittin Bey.
Abi görüşmek üzere.
İzninizle.
Sağ olasın.
Abi çay için
Muhittin abi teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Demek Suat karakterini oynamak istiyorsun ha? Hmm.
Sıcak daha da sıcak.
Başka kim vardı Suat isteyen?
Sen? Samimi soruyorum ya.
Yok vallahi ben de abi ya söylediğin şey hakikaten em, Ahben'in şeyi çok...
Ah ben.
Kaldı kaldı. Kaldı.
Bak, hakikaten Ahben çok hani em, ma- hem maskülen hem de hmm. o içine işte hani durma bilme Beşiktaş o içine hmm. kaçtığı yerler çok keyifli yerler. Suat dediğin gibi hani e, o aslında Şener abinin de oynadığı şeyler vardı ya o e, çok keyifli gelir o tip roller bana.
Pasif agresif.
böyle. Pasif agresif ve komik bir de bir taraftan da komik yani hakikaten en çok ona gülüyorsunuz, onun o haline gülüyorsunuz.
Tabii kendini olduğundan farklı göstermeye çalışıyor.
Evet, evet, evet,
Aslında bak bu anahtar cümle hepsi için bak çok güzel bir şey bence bu. Kendini olduğundan farklı gösterme. Bizim bütün kahramanlarda öyle bir şey var.
Farklı gösteriyor.
Yani ağzı başka şey söylüyor, gerçek başka.
Tabii.
Çok üzücü.
Yalancılar ama kötü niyetli değiller yani.
Evet. Bir de Cem abi şey de Zafer de senin oynadığın da çok keyifli. Şöyle keyifli.
Benimki fazla renkli bir karakter değil.
Ama aa,
Ama ana karakter. Abi olur mu renkli karakter?
Ama fazla renkli bir karakter değil.
E ne demek istiyorsun şimdi yani?
abi
Bunu son, yok vallahi bunu son dakikaya kadar düşündüm.
Yani. Yani.
Yani ben mesela adam, yani benim benim oynadığım adamı ya şimdi böyle çok fırlama, çok hazır cevap bilmem ne bir şey yapsaydım bir şeylerde böyle bir eksiklik oluyordu.
O zaman ama bu tarafın kontrası çıkmayacaktı Cem.
Bazı işte şöyle bir şey de oluyordu.
çıkmazdı evet.
Ya madem o kadar cinsin, anladın mı?
E, ne bunlarla uğraşıyorsun?
Ha yani
E sen de söyle kardeşim ne fedakarlıklarla bu filmi yaptığını.
Söyle ya, bu kadar fırçayı niye yiyorsun?
Ya inanmıyor bana. Ama görecek film bitince. Çıkaracağım maskeyi, diyeceğim ki bu filmi sana ben yaptım diyeceğim. Yazacak orada. Prodüktör Zafer Yıldız yazacak.
Ulan ben ne yapardım biliyor musun? Bende bir el vardı. Çuvaldan blockbuster'ı seçerdim bak, çuvaldan.
Olmadı abi.
Ne olmadı lan? Gönüllerin blockbuster'ı işte. Bunu yapanı bulmak. Hatta bir küçük bir doz kaçımı da şeyde olmuş olabilir. Yani en başında ben eskiden var ya şöyle şöyle bir, bir çekerdim çuvaldan blockbuster film. Orada bir doz kaçması da olabilir. Allah'tan o sahne çok uzun büyük bir sahne değil. Yani benim adam hep geri viteste. Çünkü görmüyoruz yani bir on sekiz seneyi nasıl geçirmiş. Şimdi olayların yani dönemecinde olduğu için.
Ama acaba bir şey de yok mu orada?
Süngüsü düşmüş.
Böyle bir Son günü, böyle bir iş yeri biraz da farklı o adamın iş.
Aa, kim geldi?
Merhaba.
Biraz biraz evet en havalı görünmeye çalıştı.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba. Nereye oturuyorum? Buraya oturuyorum herhalde.
Hoş geldin.
Gıyabında neler konuştuk.
Ne yapıyorsunuz?
Tülin, en son şunu konuşuyorduk. Hani şimdi sen bunu oynadın, sen bunu oynadın, sen bunu oynadın. Eğer başka birisini oynamak değiştirsek öyle kim oynar?
değiştirsek,
Boğaç Boray.
Sen.
Aa, niye?
Ben.
Ben. Ciddi mahalle çalkalanıyor.
Kim oynamak isterdin?
Mesela Özkan abi Suat'ı oynamak istiyor mesela.
Suat, Suat güzelmiş evet. Şey olabilir, Remzi olabilir.
Ayşe
Kızlarla sınırlama ya. Çünkü ben aramızda bazen yani arzu diyenler oldu.
Ha, evet.
Kim dedi?
Ben.
Ozan.
Sen.
Sen neler hissettin bu pek yakında hikayesinle ilgili? Bir iki öyle bir şey senden duyalım.
Ben mutluyum ya sizlerle olmaktan, çalışmaktan. Her şey çok güzeldi yani.
Bu maskeli lavuk sana mı asılıyor?
Ne münasebet ya? Sana ne el alemin adamından? Sen kendine baksana. Sen ne yapıyorsun?
Evet, kesmedik.
Pardon,
Pardon, kestim. Kestim, tamam kestik.
Ya ben bu filmde bir de neyi sevdim biliyor musun? Abi sırayla gittik ya.
Ha, kronolojik. Şans
Evet, bayağı.
Birdenbire sondan başlamadı film. Bak ne derim. Tabii sondan başlamadı abi.
Ya bir iki tane oldu öyle.
Ya oldu ama yani oldu ama kafa karıştırıcı değildi yani.
yorucu değildi yani. Kafa karıştırıcı değildi.
Ki kafa karıştırmaya çok müsait bir hikaye.
Sırayla gittik abi.
Ben orada ne yapıyordum? Ben şimdi sana kızgın mıydım?
Evet, evet, evet.
Duygu devamlı açısından evet.
Yani- Her filmde olmaz bu.
Bir tek ben orada zorlandım.
Öyle mi?
Benim, benim programım zordu mesela.
Evet, senin için- Bence senin için o program daha belirgin kronolojik. Mesela onun hiç öyle değil.
Senin dükkandaki işlerin hep sırayla çekildi. Bir de çoğun dükkandaydı.
Evet.
Yani.
Ya ben hani finali üçüncü gün falan çektim.
Evet. Öyle mi? Ha.
Arzu evler böyle hep araya serpiştirilen şeyler, onlar böyle bir, bir anda bitti falan.
Aa evet.
Bir de bizim şöyle bir rahatlığımız oldu, lüksümüz vardı abi. Senin yazıp e, oynayıp yönetmen. Yani Bir iki yerde mesela böyle e, nasıl anlatayım? Mesela şöyle Evet.
değiştirmekle ilgili. Mesela.
Yani şu durumda anlatamadım mesela, sen orada bir şey yardımcı oluyorsun çünkü onu oyuncu olarak da hissediyorsun. Hani e, o boşluğu, o e, duyguyu.
Zafer abi o, o bölümde birazcık daha intim, intim bir şey yapıp böyle ama sakın yüzün düşmesin.
Güzel yüzün sakın düşmesin. Bir de çerçeve o güzel yüzün düşmesin.
Kestik.
Klaket. Durma bin bir, bin iki.
Tamam.
Sonra. Çıldırtmayın beni.
Benim sinemamda yok.
İstediğim gibi olacak.
Kim bu adam ya? Arada sırada geliyor sete ama.
Bombayı patlatıyorum. Bir yerde birimizin kostümü de bir devamlılık hatası var.
Ne?
Şu an biliyorlar mı?
Ben biliyorum.
Ben ben, ben şey olarak biliyorum.
Sadece sen biliyorsun.
Ben de bir O değil mi?
Yok. Bariz söylüyorum. Bak, bariz söylüyorum.
Hastaneye girerken.
Bir sahne var. Üzerinde başka bir şey var.
Ee?
Hemen arkasında başka bir şey var.
Ben değilim.
Bakalım seyircimiz bulsun.
Biz de bulalım.
Abi biz ama seyretmeden nasıl bulacağız abi?
Bulacağız işte bizden ha.
Ama anlamak mümkün değil.
Yani detay mı yoksa bayağı...
Yok, bayağı büyük bir malzeme.
kostüm yani bahçıvan kostümü.
Hayır, o kadar, o kadar, o kadar fatal.
Karakterlerden şey yapabilir miyiz? Bizim karakterlerden mi?
Bu masada.
Bu, bu masadaki karakter.
kesin benim.
Ha,
Kesin
Şu an içimizde mi yani?
Bu masadaki karakter.
Bence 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 Cem'in, Cem'in.
Bayağı büyük bir parça. Hani Bir mendil değil yani.
Şapka.
Fular mı?
Ah kızım geldi.
Voilà.
Sandalye.
Fare. Herkes e, şunu oynamasaydım bunu oynamak isterim dedi şimdi.
Sen hangi karakteri
Sen erkek ha kim?
Meral. Gerçi.
Aa, Bak şimdi.
güzel.
Dişi rolü seçti, gördün mü?
Onu seçti.
Meral efsane.
Aa, evet. Yalnızca kızlarla sınırlı değil.
Erkek de seçebilir.
Erkek de seçebilirsin.
Ben de Meral'i oynamak isterdim ama.
Hala oynayabilirsin.
Tabii oynarsın ama Meral'i.
Saç maç falan böyle.
Çok az var zaten.
Göz altları Böyle konuşar.
Oynarsın, oynarsın.
Rekor kalkmadan.
Ben neyi düşünmüştüm şimdi açık söyleyeyim. Ee, Suat'ın annesini Zafer abi oynasın.
Hatırlıyorum.
Be.
Evet hatırlıyorum.
Başta öyle düşünmüştük ya.
Bizim film, benim yazdığım hikayelerde.
Can abi geldi.
Ay.
Hocam merhaba.
Filmin
Filmin
ağırcılarından, ağır toplarından.
Ben muhabbetinizi bölmek istemezdim ama bu sohbetinizi koyacağımız bir D V D için ilk önce filmi bitirmemiz gerekiyor. Aa, Onun için sizi sete alabilir miyiz?
Oo. Vay be. Çok güzel bir giriş yaptı.
C E O
Otur iki dakika.
Çok güzel bir giriş yaptı.
Otur iki dakika. Otur iki dakika şu konuyu bağlayalım.
Çok güzel bir giriş yaptın baba.
Handan çıkıyorum.
Evet.
Telefon, sana telefon açıyorum.
Evet.
Sen kostümler için, polis kostümleri için bir yerdesin.
Evet.
Abi diyorum dükkana gel falan diyorum. Koşuyorum çıkıyorum. Üzerimde bir tane yeşil var. Şey var, montum var.
Evet.
Geliyorum. Köşkün merdivenlerinden çıkıyorum. Cihan, Cihan oğlum diyor.
Nerede kaldın? Nerede kaldın?
Karnı aldım baba diyor. Okey. Neredesin Zafer? Buradayım diyor. İçeri dalıyor.
Biz oradayız.
Giriyorum, giriyorum. Neredesin Zafer diyor. Buradayım diyor.
Yukarı çıkın.
Tuna bana diyor ki Zafer abi sahne yüz kırk iki bilmem ne diyor. Ahben abi de orada oturuyor. Ahben abinin üzerinde bir ceket var. Sonra ben yukarı gidiyorum.
Döndüğünde ceketi değişmiş oluyor. Mu?
Hayır.
Evet.
Sıkılmış, ceketi değiştirmiş.
Hayır. Sonra da Ahben onun yanına geliyor. Hazır mısın Zafer'cim?
Evet.
Ezberin var mı diyor.
Evet.
O ceketle otururkenki ceketiyle ben yukarı çıkıyorum.
Yukarı çık.
Üstümü çıkarıyorum. Elimi kemerime atıyorum. Aşağı kesiyor. Çilin Arzu şey yapıyor.
Arzu sana
Makyajını